Sayın seyirciler, Dikili Devlet Hastanesi'nin yarım kalan inşaatı, plansız, programsız yapılan ve atıl kalan yatırımların en çarpıcı örneklerinden biri. Tamamlansa bile hastaların güçlükle ulaşabileceği ilçe merkezine uzak dağlık bir araziye yapılan hastane inşaatı yaklaşık yirmi beş yıl önce başladı, daha sonra da kaderine terk edildi. Bugüne gelindiğinde ise belki inanamayacaksınız ama ancak yüzde kırkı tamamlanabildi. Evet, çeyrek asırlık bir zaman diliminde sadece yüzde kırkı. Sizlere önce bu yirmi beş yıllık süreci anlatacağız özetle. İşte bir türlü bitirilemeyen Dikili Devlet Hastanesi'nin yürekleri dağlayan öyküsü. Her şey yetmişli yılların son dönemecinde dönemin Sağlık Bakanı'nın düğmeye basmasıyla başladı. on iki Eylül sonrasında ilk temeller atıldı ancak hastanenin değil, lojmanın temelleri. Garip ama daha hastane inşa edilmeden sağlık personeli için lojman yapılıyordu. Nitekim burası tamamlandı ve fakat hiç kimse kullanmadı. Daha sonra hastane inşaatına başlandı. Yıllar boyu siyasi parti önderleri, bakanlar ve milletvekillerinin biri geldi, biri gitti. Her gelen bir temel atma töreni düzenledi, halkın tabiriyle şov yaptı. Ancak çalışmalar kaplumbağa hızıyla ilerledi. Yıllar geçti, iktidarlar değişti, Dikili'nin makus talihi bir türlü değişemedi. Bazen farklı çareler arandı. Hatta burasının okula dönüştürülmesi bile düşünüldü ama hiçbiri olmadı. Zaman geçtikçe sözler de, devlette devamlılığın esas olduğu da unutuldu. Şimdi yirmi beş yılda ancak yüzde kırkı tamamlanabilen Dikili Devlet Hastanesi binaları atıl durumda. Dev yatırım artık perişan halde. Harcanan onca emek, onca para sonucunda elde var sıfır. Ankara uyuyor ve ilgilenmiyor ama bakın Dikili Devlet Hastanesi'nin yarım kalan binası nasıl çürüyor. Şimdi daha da şaşıracaksınız. İşte bir türlü bitirilmeyen Dikili Devlet Hastanesi'nin içler acısı ve ibret veren hali. Arkamda gördüğünüz, yapımına yıllar önce başlanan ve yılan hikayesine dönen Devlet Hastanesi'nin yarım kalan binası. Sol tarafında ise hastane personeli için yapılan lojman binası. Şimdi onca emek ve yüz milyarlarca lira harcandıktan sonra her ikisi de kaderine terk edilmiş durumda.
Yapımı yılan hikayesine dönen, yirmi beş yıl boyunca trilyonlar harcanan Dikili Devlet Hastanesi'nin bugünkü hali çok sarsıcı. Görüntüler karşısında irkilmemek, şaşırmamak ve hayıflanmamak mümkün değil. Kullanılamaz hale gelen binanın her tarafı kırılıp dökülmüş. Ekonomik krizlerle boğuşan, kalkınmaya çalışan Türkiye'nin kaynaklarının plansızlık ve umursamazlık sonucu nasıl çarçur edildiğine dair en somut örneklerden biri. İşte devlet kaynaklarıyla yapılmaya başlanan ve kaderine terk edilen binanın içler acısı hali. Kırık, paramparça bir yapıya dönüşmüş burası ve hakikaten bir pislik yuvası halinde. Bununla da kal, paramparça bir kapıyla karşılaşıyoruz. İşte mutfak pislik yuvası, her yer kırılmış, dökülmüş durumda. Burası da hastane olarak inşa edilen ve kaderine terk edilen diğer bina. Görüntüler karşısında Ege Haber ekibi hayretler içinde kalıyor. Devlet milletin malına sahip çıkmayınca başıboş kalan dev yatırım çürümeye terk edildiği gibi bazı uyanık ve art niyetli kişilerin istilasına da uğramış. Öylece ortada bırakılan kolilerce fayans, mermer, lavabo, demir, boru gibi pek çok malzeme ya çalınmış ya da tahrip edilmiş. Hayalet binada hastanenin projelerini görünce şaşkınlığımız iyice artıyor. Anlaşılan müteahhit ve sorumlular burayı arkasına bile bakmadan terk etmiş. Her şey öylesine apar topar terk edilmiş ki bu binada bu yapının projeleri dahi öylece bırakılmış ve bırakanlar arkasına dönmeden çekip gitmişler. Uzmanlar Dikili'nin nemli bir bölge olması nedeniyle inşaatın bekletilmesinin özellikle demirlerine zarar vereceğini, zaman geçtikçe zararın ve masrafın daha da artacağını vurguluyor. Zaman geçiyor, devletin yetkililerinden ses seda çıkmıyor ve bir devlet yatırımı böyle çürüyor, bir halkın parası ve umutları böyle boşa gidiyor.